Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere orucun İslam ümmetine farz kılındığı gibi geçmiş ümmetlere de farz kılınmış olmasından ve orucun bazı faziletlerinden bahsedeceğiz. Değerli izleyiciler, Cenab-ı Allah Bakara suresinin 187. ayetinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizin üzerinize de farz kılındı. Leallekum tettekun. Ta ki sakınanlardan olasınız diye. Şimdi Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede orucun insanlara farz kılındığından bahsederken geçmiş ümmetlere de orucun farz kılınmış olduğunu zikrediyor. Acaba bu zikrin, bu hatırlatmanın gereği nedir? Neden bunu hatırlatıyor? Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, bir defa inne dîne indallâhil İslam. Allah indinde din İslam'dır. Ve İslam, İslamiyet'in, İslam dininin özel adı olduğu gibi Cenab-ı Allah'ın Adem Aleyhisselam'dan ta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelinceye kadar göndermiş olduğu bütün ilahi dinlerin genel adıdır. Özel adı itibariyle İslamiyet'in adıdır İslam. Ama bir de genel olarak Hz. Adem'den Peygamber Efendimiz'e gelinceye kadar göndermiş olduğu bütün dinlerin adıdır. Ve o anlamda İslamiyet, geçmişte Cenab-ı Allah'ın gönderdiği bütün dinlerin iman esaslarını da, ibadet esaslarını da, ahlak esaslarını da ihtiva etmektedir. İslamiyet'in geçmiş dinlerden farklı tarafı daha ziyade hukukla ilgili kısmıdır. Geçmiş zamanlarda beşeriyetin toplumsal vaziyeti farklıdır.
Resulullah Efendimizin gelişinden sonraki zamanda insanların toplumsal özellikleri farklıdır. Hukuki hükümler insanların toplumsal özelliklerine göre de biraz değişirler. Dolayısıyla geçmişte bazı hükümler farklı olmuş, daha sonra bazı hükümler farklı olmuş. Tabii yine insanların çeşitli bölgelerde bulunuşlarına göre, kültürel düzeylerine göre, anlama düzeylerine göre ibadetlerde de bir takım farklılıklar olabilir. Ama ibadetlerin aslında bazı farklılıklar olmuyor. Mesela bu anlamda bütün dinlerde namaz vardır. Bu anlamda bütün dinlerde oruç vardır. Bu anlamda bütün dinlerde zekat ve sadaka vardır. Bu anlamda bütün dinlerde hac ve ona benzer bir ibadet vardır. Ve böyle bir ibadetin olması birinci derecede bütün bu dinlerin esasının aynı olduğunu ifade eder. Tabi esasının aynı olması demek şu anlamada gelmiyor tabi. Yani teferruata gittiğimiz zaman işte diğer dinler de haktır. Yani mesela bugünkü anlamıyla Hristiyanlık da artık hak bir dindir. Yahudilik de hak bir dindir. Böyle diyemeyiz. Bunlar hak dindir ama hangi halleriyle hak dindir? Bozulmamış halleriyle hak dindir. Musa Aleyhisselam'ın getirdiği hal üzere hak dindir. Davut Aleyhisselam'ın getirdiği hal üzere hak dindir. İsa Aleyhisselam'ın getirdiği hal üzere hak dindir. Yoksa kitaplarında dahi büyük tahrifat yapılıp uzun tarihi süreç içerisinde o dinlere ait din adamlarının hakim olduğu bir din elbette hak din sayılamaz. Evet, mesela bu dinlerde namaz olması lazım. Bu dinlerde oruç olması lazım. Biraz var ama biraz var olmakla birlikte bunların İslam'daki namaza, İslam'daki oruca da biraz biraz benzemesi gerekiyor ama zaman içerisinde demek ki bunların şekli değişmiş. Bir defa dinlerin esasına, bütün dinlerin sahibinin Allah olduğuna bir vurgu yapmak gibi bir işaret vardır burada. İkinci olarak eğer bir ibadet sadece İslamiyet'te değil, geçmiş bütün dinlerde de varsa o zaman bu ibadet önemli bir dindir. Önemli bir dindir. Çünkü kalıcı olan şeyler esas öz mahiyetindedir. Şu halde oruç İslamiyet'in gönderdiği dinlerin esasını, özünü oluşturuyor. Bütün dinlerde bu oruç var. İkinci olarak Bütün dinlerin esasının aynı olmasının yanında bu ibadetin aynı zamanda önemli bir ibadet olduğunu, dinin asılları arasında sayılması gerektiğini Cenab-ı Allah bu ayet-i kerime ile işarette bulunmuş oluyor. Üçüncü olarak namaz özellikle bazı zamanlarda ağır bir ibadettir. Yani şimdi şu anda da artık oruç Ramazan ayı yaz aylarına denk geliyor. Yaz ayları sıcaktır, çalışma zamanıdır. Şimdi hem çalışıp hem de bu sıcakta yemeden içmeden uzun süre kalmak ve sabretmek doğrusu zor şeydir. Zaten her zaman görünen durum şudur. Oruç kış aylarına geldiği zaman insanlar daha çok oruç tutarlar. Ramazan, oruç yaz aylarına geldiği zaman insanlar daha az oruç tutarlar. Bundan da anlaşılıyor ki yaz aylarında oruç tutmak zordur ve herkes bu zorluğa katlanamamaktadır. Herkes bu zorluğa katlanamamaktadır ya da katlanmamaktadır. O kadar sabırlı değildir. Cenab-ı Allah insanları yazında oruçla imtihan ediyor, sınıyor. Cenab-ı Allah istediği zaman, istediği şekilde insanları sınama hakkına sahiptir, imtihan etme hakkına sahiptir. Ama bir nevi Cenab-ı Allah Müslümanlara bu orucu farz kılmakla ve geçmiş ümmetlere de bu orucun farz kılındığını onlara hatırlatmakla şu dersi vermek istiyor. Siz belki bu orucun ağırlığından şikayet edebilirsiniz. Neden Rabbim bu orucu bize farz kıldı? Bunu hiç farz kılmasaydı. Bak işte geçmiş dinlerde bu oruç yok. Yani onlarda olmadığı halde niye bize farz kılmış gibi bir bahane insanlar sürmesinler. Evet, dinler arasında bir takım farklılıklar olur. Ama geçmiş dinlerde oruç diye bir ibadetin hiç olmaması, İslamiyet'te ise hem 30 gün olması hem de bu günlerin bazen yaz aylarına rastlaması doğrusu bu ibadeti ağırlaştırıyor ve Müslümanlara biraz itiraz yolunu açabilir. Ama Cenab-ı Allah geçmiş ümmetlere de bu orucu farz kılmakla hem bu orucun dinin esası olduğunu, bütün dinlerin esası olduğunu, hem önemli bir ibadet olduğunu, hem de kimsenin şekvaya, şikayete hakkı olmadığını, herkesi bu ibadetle imtihan ettiğini, sınadığını, denediğini Cenab-ı Allah insanlara bildiriyor. Hani psikolojik bir durum vardır. Eğer musibet umumileşirse onun sıkıntısı hafifler. Diyelim ki önceden insanlar rahat idiler. Sonradan bir felaket geldi. Herkes o felaketten dolayı mutazarrır oldu. Diyelim ki mesela deprem oldu ama herkes o depremden mutazarrır oldu. Öyle bir deprem oldu. Zarar görmeyen hiç kimse kalmadı. Ha şimdi o depremde bir kısmı az, bir kısmı çok zarar görmüş olabilir ama herkes zarar görmüş netice itibariyle. O çok zarar görenler dahi o musibetin umumiliğinden dolayı fazla rahatsız olmazlar. Ve bu musibeti daha hafif ve kolay bir şekilde geçirmeye çalışırlar. Değerli izleyiciler, Cenab-ı Allah oruç ibadetini sadece Müslümanlara değil, geçmişteki bütün inananlara farz kılmış idi. Bunu da açıkça ifade ediyor. Dolayısıyla kimse bu oruç ibadetinin ağır oluşundan dolayı mutazarrır olmaması lazım. Eğer hani burada bir sıkıntı varsa sadece Müslümanlar değil, geçmişte dini anlamda imtihan edilen, sınanan herkes bu sıkıntıya katlanmıştır. Sıkıntı umumi olunca biraz o sıkıntı azalır, hafifler. Bir derece öyle düşünmek gerekiyor. Şimdi diğer dinlerin oruçlarıyla bizimkilerin arasında biraz fark var mı? Biraz fark olduğu bazı hadislerden anlaşılıyor. Mesela Meysere'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir lokma veya bir parça çorba ile de olsa sahur yapın. Zira o bereket yemeğidir. Sahur bereket yemeğidir. Ve sizinle Nasara'nın orucunun arasındaki farktır. Sizinle Nasara'nın orucunun arasındaki farktır. Demek ki Hristiyanlıkta da oruç var.
Ama Hristiyanların orucu Müslümanların orucundan biraz farklı ve Hristiyanlar sahura kalkmıyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam orucu ile Hristiyanlık orucu arasındaki farklardan birinin de bu olduğunu böylece ifade ediyor. Başka bir hadiste de aynı konuya temas edilmiş. Amr İbnül As radıyallahu anh Peygamber Efendimizin şöyle dediğini rivayet ediyor. Ehli kitabın orucu ile bizimki arasındaki fark sahur yemeğidir. Ehli kitabın orucu ile bizimki arasındaki fark sahur yemeğidir. Bu hadiste son derece meşhur olan bir hadis. Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Nesai'de, Ahmed bin Hanbel'de, İbn Hibban'da yer alan bir hadis. Son derece meşhur olan bir hadis. Şimdi bu hadis gözüyle de meseleye baktığımızda öyle anlaşılıyor ki Müslümanlara farz kılınan oruç diğerlerinden biraz daha hafif gibi de görünüyor. Yani Cenab-ı Allah'ın Hristiyanlara farz kıldığı orucun aslının ne olduğunu biz tam olarak bilmiyoruz. Yani şu andaki duruma baktığımızda İslam orucu Hristiyanların orucundan daha ağır görünüyor. Ama Hristiyanlara Cenab-ı Allah'ın hakiki anlamda, gerçek anlamda farz kıldığı oruç neydi onu tam bilmiyoruz. Dolayısıyla Hristiyanlara farz kılınan orucun bugün artık böyle et yememek gibi veyahut da bazı içecekleri içmemek gibi, içki gibi şeyleri içmemek gibi ama arada yemek yiyebilmek gibi imkana sahip bir oruç değildi herhalde İslamiyet'in, daha doğrusu Cenab-ı Allah'ın Hristiyanlık için ilk farz kıldığı oruç biraz daha farklı bir oruç olmalıydı. Ve Peygamber Efendimizin hadisinden anlaşıldığı kadarıyla yani Hristiyanlıkta sahur yemek bile yok. İslam'da ise sahur yemeye müsaade edildiği gibi teşvik de ediliyor. Dolayısıyla sahur yemeği dolayısıyla bir nevi oruç biraz hafifletilmiş oluyor. İslam orucu ile Hristiyanlık orucu arasındaki fark budur. Değerli izleyiciler, diğer taraftan başka şekillerde de oruç olabilir. Yani netice itibariyle orucun aslı Cenab-ı Allah'ın helal kıldığı bir takım şeylerden Cenab-ı Allah'ın rızasını elde etmek için belli bir süre içerisinde uzak kalmak anlamını taşıyor.
Yani İslam orucu belli bir süre içerisinde yeme, içme ve şehevi arzulardan uzak kalmayı ifade ediyor. Ama yasaklanan şeyler, daha doğrusu normal olarak mübah olup da oruç halinde yasaklanan şeyler sadece bunlar olmayabilir. Başka mübah olup da insanın kendisini ondan çektiği şeyler de olabilir veya Allah'ın sen orucu böyle tutacaksın dediği şeyler de olabilir. Mesela en zor şeylerden birisi de işte insan nasıl bir varlıktır? Konuşan bir varlıktır. Hatta işte Aristo insanı öyle tarif etmiş. İnsan hayvanın natıktır demiş. Tabii natıktır derken yani nutk, konuşma akıllı olmanın göstergesidir. Eğer bir kişi konuşuyorsa o akıllıdır. Şimdi insan akıllı bir varlıktır derken böyle bir tarif mantık açısından uygun bir tarif oluyor. Konuşma insanın en önemli özelliği ve aklının da bir göstergesi oluyor. Ve tabii aklının göstergesi olduğu gibi insan olarak da bir önemli özelliği. Şimdi önemli özelliği olan bu insana mesela sen hiç konuşmayacaksın veya şu zamanlarda şu süre içerisinde konuşmayacaksın deseniz, bakın bu ne kadar zor bir şeydir. Yani bu yemeği içmeyi terk etmekten daha zor bir şeydir. Sana mesela günde 13-15 saat konuşmayı yasaklıyorum. Konuşmayacaksın hiç. Ama bu süre içerisinde de işte normal ihtiyaçlarını gidereceksin. Konuşmayacaksın, konuşmadan gidereceksin. Yani bu orucun ne kadar zor bir oruç olduğu daha iyi anlaşılır. Yani şöyle herkes kendisini bir denesin. Hem bazı işleri yapacak hem hiç konuşmayacak. Mesela Hazreti Meryem böyle demiş idi. İşte İsa Aleyhisselam'ı dünyaya getirdiğinde insanlar onun hakkında kötü düşündüler ve Cenab-ı Allah da ona ben Allah için oruç adadım, ben Allah için oruç adadım demesini ona öğretmiş. O da öyle dedi. İnsanlar ne derlerse desinler, o konuşmuyordu. Yalnız bu konuşmamanın da ne kadar zor olduğunu düşünmek gerekiyor. Bundan da anlaşılıyor ki geçmiş zamanlarda Cenab-ı Allah asıl itibariyle mübah olmakla beraber ibadet olsun diye insanları başka hususlarda da deneme yoluna gitmiş. Ve işte Hazreti Meryem'e de ben Allah için oruç adadım Şeklinde demesini ona ilham etmiş. Hazreti Meryem de böyle demiştir. Bütün dinlerde dolayısıyla oruç vardı ama keyfiyeti, mahiyeti biraz farklıydı. İslam açısından da sadece Ramazan ayında senede 29-30 gün oruç tutulması farz kılınmış ve insanların çok şeylerden de engellenmesi istenmemiştir. Esasen burada şunu da hatırlatabiliriz. Böyle bugün açısından baktığımızda Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki insanların Ramazan ayında daha çok zorlandıklarını düşünmemiz lazım. Ama şöyle bir şey var. O zaman insanlar zaten bir sabah bir de akşam yerlerdi. Yani oruç tutmak suretiyle onlar için yasaklanan şey sadece sabah yemeğini biraz geç yemek, efendim akşamı da daha erken yapmak. Akşam yemeği biraz geçe atılmış, güneş battıktan sonraya atılmış. Sabah yemeği de sahura alınmış. Bir de arada işte bir takım şeyleri içme gibi adetler varsa onlar ortadan kaldırılmış. Ama günümüzdeki insanlar günde 3 sefer yeme içme alışkanlığına sahip. Yani Resulullah Efendimiz zamanındaki oruç insanların alışkanlık haline getirdiği iki öğünü ortadan kaldırmıyor. O öğünlerin sadece yerlerini değiştiriyor. Erkene ve geçe atıyor o öğünleri. Ama herhangi bir öğünü ortadan kaldırmıyor. Fakat bizim alışkanlıklarımız <coughs> öğünlerin birisinin ortadan kaldırılmasını gerektiriyor. Çünkü sonradan insanlar bir öğle yemeği de icat etmişler. Dolayısıyla biz bugün 3 vakit yemek yiyoruz. 3 sefer yemek yiyoruz. Belki bizim için bu açıdan daha zor olabilir ama çalışma şartlarının biraz daha kolaylaştırılmasından dolayı da eskiye göre daha rahat oruç tuttuğumuzu da söyleyebiliriz. Evet, oruç netice itibariyle zor bir oruçtur. Ama Cenab-ı Allah zor olan bu ibadet ile herkesi mükellef kılmış. Hatta sadece Müslümanları değil, geçmiş ümmetleri de mükellef kılmıştır. Ama geçmiş ümmetlere göre biraz daha kolaylık da sağladığı anlaşılıyor. En azından mesela konuşmayacaksınız gibi bir sınır getirmemiş. Evet, oruç tutuyoruz, yemiyoruz, içmiyoruz ama konuşma yasaklanmamış, konuşabiliyoruz. Bu da önemli bir rahatlıktır. Yani Cenab-ı Allah yemenin içmenin yanında konuşmayı da yasaklayabilirdi. Bu da zor bir oruç olurdu. Böyle bir yasağın gelmemiş olması oruç münasebetiyle ayrıca Cenab-ı Allah'ın İslam ümmetine bir rahmetidir diyebiliriz. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun değerli izleyiciler.